Ve spor haberimiz iki bin altı iki bin yedi sezonu klasman maçları çarşamba günü start alıyor. İnegölspor ilk maçta Bursa derbisinde Oyak Reno ile Bursa'da karşı karşıya gelecek. Basın sözcüsü Süleyman Yılmaz taraftarlara çağrıda bulunarak bu zorlu maçta kendilerini yalnız bırakmamalarını istedi.
Öncelikle ligin ikinci yarısının İnegölspor'un başarılarıyla dolu bir ikinci yarı olmasını temenni ediyorum. Bizim ligdeki hedefimiz ligin ilk yarısında playoff oynayabilmekti. Ligin ilk yarısında playoff oynayamadık ama bunun bir de ekstra playoff'u var. İşte bu çerçevede de ligin ikinci yarısında ekstra playoff oynayabilmek için takımımızı güçlendirdik. üç oyuncu dış transferde üç oyuncuyu transfer etmiş olduk. P A F takımımızdan da iki oyuncuyu profesyonel yaparak takımımızın kadrosunu güçlendirdiğimize inanıyoruz. Bunları niye söylüyorum? Ligin ikinci yarısında hedefimiz ekstra playoff oynayabilmektir. İşte bu doğrultuda da çalışmalarımızı yaptık. Hiçbir eksiğimiz, aksağımız, sakatımız yoktur. E, ligin ilk yarısında iki sefer yenmiş olduğumuz, hem iç sahada hem de deplasmanda yenmiş olduğumuz Renault takımı ile bu hafta oynayacağız, yarın oynayacağız. E, dolayısıyla kazanmayı arzu ediyoruz. Kazanmamamız için de hiçbir neden yoktur. İnşallah yarın teknik adamlarımız zihinlerini, beyinlerini ortaya koyacaklar. Futbolcularımız da hem zihnini hem de bedenini ortaya koyacaklar ve bu doğrultuda da kazanacağımıza inanıyoruz. Tabii e, Bursa deplasmanı yakın deplasman. Taraftarımızın bizi yarınki karşılaşmada yalnız bırakmayacağını, centilmenlik çerçevesinde de takımımızı destekleyeceğine inanıyoruz ve kendilerinin desteğini beklediğimizi de burada ifade etmek istiyorum. Ligin ilk yarısında vermiş oldukları destekten dolayı bir kez daha taraftarımıza teşekkür ederken yarın da e, bizi yalnız bırakmamaları e, anlayışı içerisinde davranmalarını istiyor. Kendilerine şimdiden yarın verecekleri destekten dolayı da teşekkür ediyoruz.